Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere WECON e, H M I panelin e, programlanmasından bahsedeceğim. Şu an elimde e, WECON e, H M I panel olarak e, arkadaşlar P I otuz yetmiş I G C serisi bir H M I panel bulunmaktadır. E, bu H M I panelin programlamasıyla ilgili e, dersler kanalımızda anlatılacaktır arkadaşlar. H M I panel ile ilgili şöyle birkaç genel özelliğini sıralamak gerekirse yedi inç boyutunda bir H M I panel, tabi bunun on inç boyutları da var. E, WECON P L C'nin web sitesinden e, bu modelin çeşitlerini görebilirsiniz arkadaşlar. Kullanmış olduğumuz H M I panelde işte yirmi dört volt güç kaynağı girişi, COM portu, bu bazen COM bir, şurada da COM iki portu olanları mevcut. İşte U S B girişimiz var. Yazıcı e, bağlantımızı sağladığımız e, giriş var ya da bilgisayardan programımızı yap-, yaptığımız girişimiz mevcut. Ethernet portumuz var arkadaşlar. S D kart girişimiz var. İşte antenimiz var. Daha sonra mikrofon kamera girişini görmektesiniz. Şimdi bu H M I paneli arkadaşlar hem Ethernet port üzerinden hem COM bir port üzerinden e, hem de buradaki e, yazıcı U S B port üzerinden bağlantı yapabiliriz. Şimdi burada e, H M I panelin üzerinde gelen COM bir portu erkek bir port, D B dokuz portu bu. E, bunu biz e, dişi bir port bağlayacağız. D B dokuz pini bağlayacağız. Tabi burada e, datasheet'inde de arkadaşlar zaten bununla ilgili detaylı bilgiler mevcut. Datasheet'inde eğer bunu siz R S dört yüz seksen beş port olarak kullanacaksanız işte bir ve pin bir ve pin, e, altıyı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Pin bir artı olarak kullanıyorsunuz. R S dört yüz seksen beş artı. E, pin altıyı ise R S dört yüz seksen beş eksi olarak kullanabiliyorsunuz. Tabi, e, bizim bağlayacağımız P L C'de iki tane R S dört yüz seksen beş portu var. Şu an bu bağlantı, e, bu P L C'nin R S dört yüz seksen beş A bir ve B bir, e, bağlantısına göre yapılmıştır. A iki ve B iki ise yine o manuelde detaylı bir şekilde bildirilmektedir. O zaman da arkadaşlar yedinci pinle arkadaşlar yedinci pinle, e, dördüncü pini kullanıyorsunuz. Dediğim gibi bunun datasheet'ini web sitesinden indirdiğiniz zaman size orada detaylı bilgiler verilmektedir arkadaşlar. H M I panel yirmi dört volt üzerinden beslenmektedir.
Bu H M I panelin arkadaşlar işte data sheet'inde yine eksi yirmi ile artı altmış santigrat derece arasında çalışabileceği belirtilmektedir. Bu H M I panel ile ne yapabilirsiniz? Arkadaşlar bu H M I panel ile P L C'lerinizi uzaktan kontrol edebilirsiniz. Ee, daha sonra işte reçeteler oluşturabilirsiniz. Alarmları takip edebilirsiniz. Ee, daha sonra H M I paneli işte, e, barkod okuyucu bağlayabilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar işte trend grafikleri çizdirebilirsiniz. Tabi bunlarla ilgili uygulamaları, e, yapacağız ilerleyen süreçte. H M I paneli programlamak için, e, bu görmüş olduğunuz P I Studio yazılımını indirmeniz lazım bilgisayara. Bir de arkadaşlar şimdi biz bu bağlantımızda şunu yaptık. E, onu burada belirtelim. Şimdi biz bu P L C'nin, e, işte A bir artı, e, B bir eksi ucuna H M I paneli bağladık. Diğer R S dört yüz seksen beş portuna ise U S B R S dört yüz seksen beş çeviricimizin artı eksi girişlerini bağladık. Bunu neden yaptık? Bunu şundan dolayı yaptık arkadaşlar. E, H M I paneli anlık olarak takip edebilmek için yaptık. Zaten uygulamalarda da bunu göreceksiniz. Eğer buraya R S dört yüz seksen beş U S B çevirici bağlamazsanız P L C'nin bu portuna, ikinci R S dört yüz seksen beş portuna, o zaman arkadaşlar, e, anlık olarak, canlı olarak online modda H M I paneldeki değişimleri ne yapamazsınız? Göremezsiniz. Şimdi gelelim bu P I Studio yazılımını indiriyorsunuz. Buradan yeni diyorsunuz. New. Buradan P L C'nin, H M I panelinizin serisini seçiyorsunuz. Bizimkinin serisi I G serisi. P I otuz yetmiş I G serisi. Bunu seçtik. Daha sonra haberleşmeyi nereden yapacaksınız? COM bir portundan mı? Ethernet portundan mı? U S B portundan mı? Biz H M I panelin COM bir portunu kullanacağız. Ve bu COM bir portuna işte WECon P L C'yi bağlayacağız. WECon markasının P L C'lerini bağlayacağız. Ha burada kütüphaneler var. İşte A B B bildiğimiz, ondan sonra Delta, daha sonra Emerson, Fatek. Bunlar da hazır kütüphaneler. Bunları seçersiniz. Daha sonra buradan da modelini seçersiniz arkadaşlar. Şimdi biz WECon üzerinden haberleşeceğiz. Wecon'un L X beş V serisi. Bizimki L X beş S serisi. Bakın zaten burada da diyor işte beş V, beş V T, beş S serisinden haberleşeceğiz. Okey dedik. Başlangıç açılış stilini, stilini sormuş. Bunu ben none diye seçiyorum. Seçtim.
Şimdi arkadaşlar ekran geldi. Şimdi burada önce e, şurada bizim bir e, Communicate Project'e tıklıyorsunuz. Communication'a geliyorsunuz. Şimdi biz bu C O M bir portunu R S dört yüz seksen beş port olarak kullandık. Buna tıklıyorsunuz. Bunu R S dört yüz seksen beş bir olarak seçiyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz. Artık e, H M I panelde P L C'miz ne yapabilir? Haberleşebilir. E, OK dedik ve kaydımızı yaptık. Şimdi açılış ekranı olarak bu şekilde mavi bir ekran geliyor. Ha, bunu ne yapabilirsiniz? Değiştirebilirsiniz. Mesela bunun arka plan rengini ne yapalım? Sarı yapalım örneğin. Ya da başka bir şey yapabiliriz. Yeni sayfalar ekleyebilirsiniz. Ee, yani sayfaları da çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Burada e, işte ekranla ilgili yapabileceğimiz e, değişiklikleri burada yapabiliyoruz. Şimdi ben bunu biraz şöyle açık bir renk olsun. Evet, sayfamı bu şekilde ayarladım. Sıfırıncı sayfamız bu. Şimdi ben bu uygulamada burada arkadaşlar e, H M I panelde kullanacağımız elemanları burada görmektesiniz. Bunlar ortak objeler demiş. Şöyle burada biz önce butonları kullanacağız. Bu derste size işte e, neyi göstereceğiz arkadaşlar? E, bu bit switch'ten bahsedeceğiz. Bunu şöyle alıyorsunuz. Şuradan şöyle çekiyorsunuz arkadaşlar. Pardon. Şöyle çekiyoruz. Oraya tıkladıktan sonra şu şekilde ne yapıyorsunuz? Butonu oluşturuyorsunuz. Şimdi burada buna çift tıklıyorsunuz. Bu buton hangi adrese yazacak? Bunu belirtiyorsunuz. Şurada bir P L C programı hazırlamıştım. İşte M sıfır, M bir, M iki bunlar aktif olduğu zaman Y sıfır, Y bir, Y iki aktif olacak demiştik. Şimdi burada dört tane mod var. Set off, set on, momentary ve switch. Şimdi biz burada nereye, hangi adresimizi yazacağız? C O M bir portumuzu kullanıyoruz. M sıfır. M sıfır. Şimdi burada set off derseniz bu M sıfır bitini reset yapar arkadaşlar. Tamam. M sıfır bitini reset yapar. OK dedik. Şimdi şuraya bir label ekleyebiliriz. Buraya bir e, label ekleyebiliriz arkadaşlar. Şuralara bakalım bir.
Evet, şuraya bir text ekleyelim. Çift tıklayalım. Ne yazsın? M sıfır reset. Çünkü o ne yaptı? Set off. Reset butonu bu. Şöyle gel. Şimdi normalde butona da text yazdırabilirsiniz. Yani ama e, yani şurada off, bu şekilde off var. Buraya text de yazdırabilirsiniz. E, bunu yazmayacağım ben. Şimdi burada bir de şu var. Butonların şeklini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Buradan shape diyorsunuz. Buradan işte sistem galeri diyorsunuz. Buradan picture'ı seçiyorsunuz. Şu butonları da ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Mesela ne yapalım biz? Şu butonu kullanalım. sıfır ve birdeki resmini görüyorsunuz. Tamam. M sıfır reset. Butonun resmini değiştirdim. Şimdi e, bir buton daha alalım. Bunu kopyalayalım isterseniz. Yapıştır diyelim. Bu da ne yapsın? M sıfırı arkadaşlar e, şey yapsın. Set yapsın. M sıfırı set yapsın. Buraya tıklıyoruz. Bu sefer bu ne olması lazım? Set on olması lazım. Şimdi bazen butonlarımız şöyle de olabilir. İşte e, butona basarsınız aktif olur. Butondan elinizi çektiğiniz zaman ne olur? Pasif olur. Bu durumda arkadaşlar yine bundan kopyalayalım. Yani bu değişken buton oluyor. Bunun şimdi şeyini değiştireceğim, şeklini. Şu şekilde bir buton olsun. Bastığımız zaman e, şey yapsın. Bastığımızda aktif olacak. Çektiğimizde pasif olacak. O zaman momentary seçiyoruz. Tabonun zamanında buradan gecikme zamanında ne yapabiliyorsunuz? Belirleyebiliyorsunuz. Biz sıfır olarak belirledik. E, bu da M sıfır olacak bu sefer.
Bir de e, sürekli böyle e, şey, yani bastığım zaman on olacak, çektiğim zaman off olacak, tekrar bastığım on olacak. O şekilde yani şu switch'i kullanacağız. Bu sefer tabi set reset değil. Yani tek fonksiyon olmayacak yani. Set de yapacak, reset de yapacak aynı buton. Yani on off niyetine kullanılabilecek. Bu sefer switch diyoruz arkadaşlar. Yine bunu alalım şuraya. Copy paste diyelim. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Bunları biri M sıfır de bu M bir olsun. Tamam. Çünkü benim P L C'imde M bir ve M iki bitlerim var. Bu da M iki olsun. Şunların adreslerini değiştiriyorum. Birini M bir yapıyorum. Diğerini de M iki yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu biz yaptık. Buradan derle diyorsunuz. Derlememiz tamamlandı. Download diyorsunuz. Biz U S B üzerinden pro-, programlıyoruz. Bunu Ethernet'ten de yapabilirsiniz. P C to H D M I diyoruz. Evet, şu an e, H M I panelimize programımız yüklendi arkadaşlar. Bunu nereden anlayacağım? Bunu şimdi şuradan e, OK dedim. Buradan e, online online moda tıkladığım zaman geliyor. Evet, şu an görüyorsunuz. Şimdi ben burada e, P L C'mi de açayım. Şu benim P L C'm. E, şunda monitör mod diyorum. Şimdi burada şunu da şuraya bir alalım. Şuraya. Şimdi M sıfırı bir set yapalım. Evet, M sıfırı set yaptım. Gördünüz. Şimdi M sıfırı reset yapıyorum. Evet. Reset oldu. Şimdi H M I panelden M bire basıyorum. Bakın M bire bastım, aktif oluyor. Elimi çektiğim zaman pasif oluyor. M ikiyi de aktif pasif yapabiliyorum switch modunda. Ha, bunu buradan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela M sıfırı set yaptım. Set oldu. Reset'e bastım. Reset oldu. M bire bastım. Aktif oldu. Elimi çektim. Pasif oldu. M ikiyi aktif pasif yapmış oldum. Evet, WECON P L C'lerde butonların, bit butonlarının kullanımı bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar dilerim.